Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Çok güzel gelişmeler olmakta. Geçen hafta Türkiye'nin en önemli otomotiv bloglarından bir tanesi olan İçten Yanmalı'ya misafir olduk. Gösterdikleri bu ilgiden dolayı kendilerine çok teşekkür ederim. Sizlerin sayesinde kanalımız her geçen gün büyüyor arkadaşlar. Gümbür gümbür büyüyoruz. Çatır çatır geliyoruz. O zaman bir teşekkür de sizlere gelsin. Bu hafta sizler için dolu dolu bir Porsche dokuz yüz kırk dört içeriği hazırladım. Eğer daha önceki videoları izlemediyseniz şu yukarılara bir yere link atacağım. O videoları izlemeyi unutmayın. Videoyu izledikten sonra beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi yani araç çok az el değiştirdiği için kurcalanmamış. Şu plastiklerden bile bir tane şurada buldum. Hemen baktım, bir tanesi düşmüş, taktım yerine. Yani eğer yanılmıyorsam biz bunun işte aman işte şurası düşmüş orijinal parça, bunu nereden bulacağız? Şurası düşmüş orijinal parça, bunu nereden bulacağız? İşte Almanya'dan mı bulacağız? Şuradan mı bulacağız? Aman işte acaba eBay'de var mı, falanca satıyor mu, filanca satıyor mu falan uğraşmak zorunda kalmayacağız inşallah. Umarım. Kalite ya, yani abartmıyorum, hani benim diye söylemiyorum yani, gerçekten şuna bir e, elinizi vicdanınıza koyup şuna baktığınız zaman resmen kalite yani. Şöyle güzel bir yalıtım malzemesi yapmışlar. Ne diyor? Volkswagen, Audi, Porsche, Waltraud. Rengini falan da yazmışlar. Şarap kırmızısı. Yedek lastik gerçekten ilginç bir şey. Bu nasıl bir şey? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim yani. Bunun içine hava mı basılıyor, basılmıyor mu, ne yapılıyor ben de emin değilim yani. Şurada orijinal kriko sanırım. Orijinale benziyor. Şurada bir alet çantası var. Acaba bu e, Porsche'un herkese, bütün araçlara koyduğu, bu ne abi ya? Bujilerin e, ayarlarını yapmak için, yani ağızlarını ölçmek için. Yani işte basit bir takım aletler var. Güzel bir şey, şirin bir şey. Elde yapmışlar, belli dikmişler yani. Hemen bunu da koyalım. Evet, şurada bir boşluk var arkadaşlar. Şu, bu çıktı. Bu neymiş? Bunu da atalım bir kenara. Tamir kutusu mu acaba bu? Ah, şey, ee, kompresör. Abi abartmıyorum, hiç kullanılmamış. Adamlar yerinden çıkarmamışlar ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Yani şuna şu anda büyük ihtimalle ilk dokunan benim. Abartmıyorum. Operating instructor, işte basit şeye takıyorsun ön tarafa. Porsche Stuttgart bilmem ne. Ufak tefek aksesuarları da var. Mesela bununla topunuzu falan şişirebilirsiniz. Ne bileyim yani. Benim tahminim o yani. Çünkü hiç dokunulmuşa benzemiyor. Burada başka bir şey var mı? Bir hortum var. Bu hortum ne işe yarıyor bilmiyorum. Bayağı da kurumuş falan. İnşallah başımız ağrımaz o hortum yüzünden. Şimdi bunu tekrar biz buraya koyalım.
Şu neymiş acaba? Buranın altında bir şey mi var ki? Bu da büyük ihtimalle. Ne acaba bu? Aa, benzin deposu. Yani şuna bakıp hiç bu seksen yedi model demezsin, o kadar temiz. Şimdi bunu basınçlı suyla girmek istemedim çünkü başımıza iş açabiliriz. Zaten aracı doğru dürüst tanımıyoruz. Kaş yaparken göz çıkarma durumu da olabiliyor bazen bu basınçlı su işinde. Evet. Yani güzelce bunun üzerinde bu neyse bunu tam ben de çözemedim. Arkadaşlar yani kendi arabanızın üzerinde çalışmayı seviyorsanız böyle kaputu açtığınız zaman pırıl pırıl görmek istiyorsunuz. Çünkü her şey böyle temiz olduğu zaman birincisi arızayı bulmanız kolay, ikincisi parçayı sökmeniz kolay. Yani içinizden zaten arabanın üzerinde çalışmak geliyor. Yani arada bir sevgi bağı oluşuyor. Burası leş gibi olsa burayı açtığınız zaman böyle kir, pas, bir şeye dokunmanız bile gelmez içinizden. O yüzden bu e, motor kompartmanı detay işini her e, otoseverin öğrenmesi lazım. Gördüğünüz gibi bir şey yok yani. Şimdi şurada ben teknik, e, özel çok eğitim gerektiren, öğrenim gerektiren bir şey yapmıyorum yani. Bunu vidalayacağız tekrar yerine ama sökmüşken altını temizleyelim. Yani şu sadece işte sabırlı çalışma işi, başka bir şey değil.
Arkadaşlar kiri yumuşasın diye önce biraz sıcak su uygulayacağım. Çünkü bu kir öyle çabucak çıkacak bir kir değil yani. Sıcak suyla biraz bu kiri yumuşatabilirsek belki öyle çıkar. Tabii kir çıkınca ufak tefek defekler de ortaya çıkıyor. Bakın şurada mesela bir tane küçük oyuk var. Şurada hafif bir göçme var. Ama tabii bunlar basit şeyler yani. Bayağı inatçı kirler arkadaşlar. Tabii kirler bayağı inatçı burada.
Buralarda bayağı bir çamur mamur birikmiş. Ama internette görmüştüm. Şurada delikler varmış. Buradan su akıp gitmesi lazım. Bunlar bazen tıkanıyor. Mesela şu tıkanmış gibi. Tabii bir yandan da bakıyorum içeri su, su giriyor mu diyor. Çünkü öyle bir izlenim de vardı. İçeri su girmiş gibi bir, bir noktada ıslak yerler vardı. Bitki örtüsü bile var. Sıcak su bayağı etkili oluyor bence. Çok da böyle acele edip fırçayla falan girmemek lazım. O zaman da çizilir. Gerçi yani bu çizilse de hani çok önemli mi? Açıkçası değil. Çünkü sanırım elinde sonunda bir boya görecek. Yani o yüzden yani derin çizikler olmadığı sürece, sadece böyle yüzey çizikleri olduğu sürece onlar zaten boyada kapanır. Ama gerek yok yani. Bir de ne zaman boyayacağımı da tam bilmiyorum. Şurası bayağı kötü. Power Washer'la girsem basınçlı su makinesiyle bu boyayı da kablatabilirim. O yüzden buraya sıcak suyu iyice verelim. Acele etmeyelim burada. Burası aceleye gelmez arkadaşlar. Şu bölge. Şu bölgeye çok kuvvetli bir basınçlı suyla girersem bu boyaların hepsi atar. Çünkü şuradan zaten atmaya başlamış. Bir de üstüne çok tazyikli su bahane arıyor yani. Evet, şuralarda biraz zift lekesi olmuş. Gerçi zift dedik. Zifti çıkarttığımız zaman altından boya da çıktı.
Bunlar artık bayağı bir yani oraya yerleşmiş. Boyayı da bozmuşlar yani alttan temizlenince alttan çıkan boya da bir şeye benzemiyor. Yani boyayı da bozmuş.
Köpük bıcı bıcı yaptırıyorum. Köpük köpük yıkıyorum. Evet. Valla pırıl pırıl çıktı altından. Yani güzel çıktı, fena çıkmadı. Arkadaşlar öncelikle umarım sizler için hazırlamış olduğum bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizlerin ilgi ve alakası sayesinde kanalımız yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Bu bağlamda sizlerden de gelen bir takım öneriler ve istekler doğrultusunda kafamda bir takım değişik formatlar da oluşmaya başladı. İleriki videolarda bu sürpriz değişik formatları da birlikte deneyeceğiz. Aklınıza gelen bir şey olursa videonun altındaki yorumlar kısmına bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.